Bölgenin en büyük hasat şenliği olan onuncu Milas Zeytin Hasat Şenliği'ne artık saatler kaldı. Cuma akşamından aslına bakarsanız Atapark Meydanı'nda standlar kurulmaya başlamış. Hatta ve hatta vatandaşlar standları gezmeye başlamış durumda değerli izleyenler. Neler var? Aslına bakarsanız neler neler yok. Cağ kebabı mı ararsınız, pişmaniye mi istersiniz, ayrıca kuru yemişler mi istersiniz, lokumundan, şekerinden, balından, yağından ne isterseniz bu şenlikte, bu alanda, bu standlarda olacak. on altı Kasım Cumartesi günü, yani yarın sabah saat onda kortej yürüyüşü gerçekleştirilecek. Milas'ta Salı Pazarı'ndan başlayacak kortej yürüyüşü, daha sonra Atapark'a gelecekler. Atapark Halk Oyunları gösterisinin ardından resmi protokol konuşmaları ve tabii ki şenliğin resmi olarak başlangıcı yapılacak. Daha sonra ise workshoplar var, ünlü şefler var. Özellikle Mehmet Şef, Mehmet Yalçınkaya başta olmak üzere önemli isimler Atapark Meydanı'nda yemeğe dair önemli bilgiler verecekler Milas sakinlerine. Öğle saatlerinde ise Köşk ve Kurudere mahallelerinde zeytin hasadı ve zeytinyağı sıkımı gerçekleştirilecek. Bu arada tabii ki Atapark'taki etkinlikler de devam ediyor olacak. Daha sonra akşam saatler yirmiyi gösterdiğinde N B Orkestrası'nın konseriyle ilk gün sona erecek değerli izleyenler. on yedi Kasım Pazar günü ise yine birçok yarışma ve etkinlik söz konusu olacak Milas'ta Atapark Meydanı'nda. Bu arada tabii ki Zeytin Hasat Şenliklerinin olmazsa olmazı mahalleler arası yemek yarışması. Bakalım bu sene hangi mahallenin yemekleri beğenilecek ve birinci olacak, onu da inşallah hep birlikte göreceğiz değerli izleyenler. Ve pazar günü akşam saat yirmide Emre Fel konseriyle Zeytin Hasat Şenliği'nin finali yapılacak. onuncu Milas Zeytin Hasat Şenliği on altı ve on yedi Kasım Cumartesi ve Pazar günleri Milas'ta Atapark Meydanı'nda olacak değerli izleyenler. Eğer daha önemli işleriniz yoksa, hava da güzel olursa, bugün hafiften bir yağmur vardı ama havanın yağmurlu olacağı söyleniyor. Umarız yağmur da yağmaz. Çok keyifli, çok eğlenceli, dop dolu, hatta ve hatta iddia odur ki şimdiye kadar yapılan Zeytin Hasat şenliklerinin en güzeli sizleri bekliyor olacak. Hani buraların bir tabiri var ya, çıkın çıkın gelin, sizler de çıkın çıkın gelin.